Ayşegül Hanım, ne zamandır birliktesiniz?
Babanızın mafya olduğu doğru mu acaba?
Bir müsaade eder misiniz lütfen?
Haberler hakkında ne söyleyeceksiniz?
Hangi haberler?
Bahri Umman'ın kızıyla bir ilişkiniz varmış.
Ya yok öyle bir şey. Sadece arkadaşız biz.
Başka bir şey söyleyecek misiniz?
Arkadaşlar, arkadaşlar. Menajerim önümüzdeki günlerde gerekli açıklamayı yapacak. Tamam, sağ olun.
Bu ne rezalet Ayşegül? Hani siz birlikte değildiniz?
Size hesap verecek değilim.
Ben herkese hesap sorarım. Benim kariyerimi de tehlikeye attınız. Genel başkan bile aradı. Rezil ettiniz beni ya.
Olacağınız varmış.
Nihayet gelebildiniz beyefendi.
Oo, sayın milletvekilim. Hayırdır, ne işin var senin burada?
Sizinle uğraşmaktan milletimize hizmet edemiyoruz. Ankara'ya gidiyordum, skandal patlayınca kaldım mecbur. Ne diyorsun bu işe?
Vallahi ne diyeyim ya? Yalan dolan yok öyle bir şey.
Poyraz, senin karşında çocuk yok.
Halledeceğim ben ya, halledeceğim.
Bu lafı duyunca tüylerim diken diken oluyor böyle. Müfettişler bekliyor. İkinizi ayrı odaya alacaklar.
Ben müfettişlerle konuştum, inkar edeceksin. Çıkınca da basın mensuplarına açıklama yapacaksın. Fazla uğraşmayacaklar. Anladın değil mi?
Anladım, anladım.
Sefer'in sandığı gibi bir durum değil Bahri Bey.
Ona şüphem yok ya. Onun derdi başka o. Sinirini çıkaracak birini arıyor.
Haksız mı yani baba? Olan bitenden sonra haksız mı yani?
Adamın yaşadıkları ortada.
Ne yapsaydım, zorla mı sevseydim?
Madem zorla sevmeyecektin, bunu nikah masasında söylemeyecektin. Çıkacaktın adam gibi karşısına, kusura bakma bu iş olmaz diyecektin. Ne adam da haklı, haysiyetini, şerefini iki paralık ettin. Tamam. Bu konu burada bitmiştir, bir daha açılmayacak. Ben son lafımı söyledim.
Sen nasıl bir insan oldun böyle?
Şş, tamam uzatmayın artık ya.
Alo.
Sadrettin ne yaptın?
Ayarlıyoruz her şeyi. İstediğin her şey hazır. Ama bana bak. Eğer ben bu işin sonunda senden Adil Topal'ı alamazsam senin canını alırım ona göre.
Sevkiyat yarın akşam. Hazır olur değil mi?
Olur olur, merak etme. Sen haber bekle benden.
Güzel.
Ne zamandır birliktesiniz?
Biz birlikte değiliz. Allah korusun, o nasıl laf?
Hiç olmadınız mı?
Yani bir zamanlar bir hoşlaşma olmuştu tabii ama kısa sürdü.
Neden kısa sürdü?
Canımı zor kurtardım, canımı. Sayın müfettişim. Bu var ya bu. Bu sen bir yalancı çık. Tabii en başlarda söylemedi bana Bahri'nin kızı olduğunu.
Ben bunu eski polis sanarken bu bana mahsus yanaşmış. Öyle yalancı, öyle ikiyüzlü bir insan kendisi.
Ben bir kere bunun Bahri'nin kızı olduğunu bilseydim sokulmazdım ki zaten, değil mi?
Allah'tan foyası çabuk çıktı. Aklınca bana oynuyormuş.
Ben bunun olayını anlar anlamaz hemen tekmeyi vurdum tabii. Sonra bu bir sapıttı, bir sapıttı. Sürekli peşimde, yakamdan düşmüyor. Git diyorum, git dedikçe sakız gibi yapıştı ya.
Ben bunu defalarca terk ettim. Düşmedi yakamdan ya. Düşmedi yakamdan ya. Bir keresinde evime geldi, camlarımı kırdı. Bütün mahalle şahit. Rezil oldum ele güne.
Ya kızım, bak diyor benim gül gibi karım var. Arayı düzelteceğiz diyorum. Oğlum var diyorum. Hiç. Bana mısın demiyor. İlle de ya benimsin ya da kara toprağın.
Ta Yunanistan'a gittim. Orada da geldi buldu beni.
Bu bir gün bir tutturdu evleneceğiz diye. Allah'ım ya Rabbim. Evleneceğiz de evleneceğiz. Evleneceğiz de evleneceğiz de evleneceğiz. Evleneceğiz de evleneceğiz. Ya kızım bak git diyorum. Yok efendim yok. Bu bir tutturdu. Sen şöyle karizmatiksin. Böyle yakışıklısın. İşte çok entelektüel bir kişiliğin var. Ya beni ne övüyorsun ya? Beni övme kardeşim, beni övme. Ben sanki kendimi <laughs> bilmiyorum ya.
Bir de bu kendini rock yıldızı zannediyor. Sesi güzel sanıyor zavallım. Ay kıyamam. Yazık, kıyamam ona ben. Arkadaşımın nişanında sahneye çıkıp Müslüm Gürses söyledi. Nasıl kaçtım herkes gördü.
Allah yüzüme baktı da kurtuldum. Evleneceğiz. Allah yüzüme baktı da kurtuldum sayın müfettişlerim. Allah'ım ya. Evleneceğiz de evleneceğiz de evleneceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.